Evet değerli arkadaşlar, Uzman Öğretmenlik sekizinci modülle ilgili hazırlanan on beş soruluk mini bir testimiz var. Herkese şimdiden başarılar diliyoruz. Birinci sorumuzda hemen başlayalım. Öğrenciler akıllı telefonlar, tabletler ve sosyal ağ uygulamaları gibi dijital araç ve ortamlarla giderek daha fazla zaman geçirmektedir. Yani bilgi işlem teknolojilerinin hızlı gelişimi ile birlikte yaşama, çalışma ve öğrenme biçimi sürekli olarak değişmiştir. Bu bilgiler ışığında öğretmenlerin eğitim alanında sahip olması gereken en saygın, en yaygın yeterliliklerden birinin ne olması gerektiği söylenebilir. A. Finans okuryazarlık, B. Dijital yeterlilik, C. Dijital okuma yeterliliği, D. Sosyal medyayı takip etme yeterliliği, E. Aktüeliteyi takip etme yeterliliği. Aradığımız doğru cevabımız B şıkkında bulunan dijital yeterlilik olmalı. İkinci sorumuz, yaratıcılığı ve inovasyonu merkeze alan dijital dönüşüm geleneksel yöntemlerde daha verimli sonuçlar elde etmek için ortaya çıkmıştır. Buna göre var olan içeriklerin dijital ortama aktarımını ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Dijitalleştirme, B. Dijitalleşme, C. Dijital dönüşüm, D. Dijital yetkinlik, E. Dijital vatandaşlık şıklarımızdan aradığımız cevap A şıkkında bulunan dijitalleştirme olmalı. Üçüncü sorumuz, teknoloji adaptasyonu ile veri alışverişi ve otomasyonu içeren bütünleşik sistemlerde süreçlerin dijital ortama taşınması ve daha verimli işletilmesini kapsayan kavram hangisidir diye sorulmuş. A. Dijitalleştirme, B. Dijitalleşme, C. Dijital dönüşüm, D. Dijital yetkinlik, E. Dijital vatandaşlık. Sorularımız, cevaplarımız bunlar. Cevabımız ise C şıkkında bulunan dijital dönüşüm olmalı. Dördüncü sorumuz, siber zorbalık ve dijital mahremiyet, dijital alışkanlıklar, dijital teknolojilerin etkin ve güvenli bir şekilde günlük kullanımı, davranış normları. Yukarıdaki özellikler hangi kavramla ilgilidir diye sorulmuş. Dijitalleştirme, dijitalleşme, dijital dönüşüm, dijital yetkinlik, dijital vatandaşlık. Aradığımız doğru cevap dijital vatandaşlık olmalı. Öğrenme ve öğretme ve öğrenme için dijital teknolojiyi daha iyi kullanmak, dijital yeterlilikler ve beceriler geliştirmek, daha iyi veri analizi ve öngörü yoluyla eğitimi iyileştirmek. Yukarıda sayılan özellikler aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? A. Dijital eğitim eylem planı, B. Farklılaştırılmış eğitim eylem planı, C. Sanayi ve teknoloji eylem planı, D. Harmanlanmış eğitim eylem planı, E. Geliştirilmiş eğitim eylem planı. Aradığımız doğru cevabımız A şıkkında bulunan dijital eğitim eylem planı olmalı. Altıncı sorumuza geldik. Öğretmenlerin sahip olması gereken dijital yeterlilikleri ve seviyelerini bir matris ile açıklamış, açıklanmıştır. Matriste öğretmen yeterlilikleri altı alanda ve üç farklı seviyede on üç on sekiz yeterlilik olarak organize edilmiştir. Eğitim ve öğretim süreçlerinde verimliliği, yenilikleri ve eğitim çıktılarını artırarak insanlar arasında bilgi toplulukları, eğitim kurumlarını ise öğrenen organizasyonlar olmasını hedeflemiştir.
Yukarıda özellikleri verilen öğretmen dijital yeterlilikleri çerçevesi hangi kuruluşa aittir? A. UNESCO, B. Avrupa Birliği, C. Freire, D. Fallon, E. Kohler ve Mishra. Aradığımız doğru cevabımız A şıkkında bulunan UNESCO olmalı. Yedinci sorumuz, öğrenmenin gerçekleştiği ortamları inceleyen araştırmalarda yüzde yetmiş beşlik bir oranla informal öğrenme ortamları öne çıkmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi informal öğrenmenin dışındadır? A. Konuşmak, B. Başkalarını gözlemlemek, C. Deneme yanılma yapmak, D. Bilgili insanlarla çalışmak, E. Sınıfta öğrenmek. Şıklarımız bunlar. Aradığımız doğru cevap E şıkkında bulunan sınıfta öğrenmek olmalı. Sekizinci sorumuz, bilişim teknolojileri sayesinde insanlar ve nesnelerden toplanan verilerden anlam çıkarma ve günümüzde var olan problemlere daha önceden keşfedilmemiş çözümleri önermek için geliştirilmiş modellerin ve algoritmaların kullanılmasıdır. Veri toplama, düzenleme ve analiz etmeye odaklanmış bir alandır. İstatistik, veri tabanı ve bilgisayar programlama gibi alanlardan faydalanan disiplinler arası bir çalışma alanıdır. Yukarıda özellikleri anlatılan yeni teknoloji alanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Mobil ve bulut teknolojileri, B. Veri bilimi, C. Yapay zeka, D. Finans teknolojileri ve blok zincir, E. Otonom araçlar ve taşıma sistemler. sekizinci sorudaki aradığımız doğru cevap B şıkkında bulunan veri bilimi olmalı. Dokuzuncu sorumuz, internet üzerinden bulunduğu ortam hakkında durum verisi aktaran sensörler ve bu sensörlerden gelen veriyi işleyerek ilgili aktuatörleri kontrol etmeye izin veren uygulamalardır. Bu teknolojiler ile akıllı evler ve şehirler yakın gelecekte en önemli çalışma konularından biri olacaktır. Yukarıda özellikleri anlatılan yeni teknoloji alanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Nesnelerin interneti, B. Veri bilimi, C. Yapay zeka, D. Finans teknolojileri ve blok zincir, E. Otonom araçlar ve taşıma sistemler. dokuzuncu soruda aradığımız doğru cevap nesnelerin interneti olacak. onuncu soru, günümüz dünyasında malumat, information ve ondan elde edilen bilgi, knowledge, finansal, politik, hukuki, tıbbi ve sosyal karar vericilerin karar verirken ihtiyaç duyduğu en büyük yardımcıdır. Aşağıdakilerden hangisi öğretmenlerin kullanabileceği veri toplama, elde etme ve analiz araçlarından birisi değildir diye sorulmuş. Google Forms, Google Analytics, YÖK Atlas, TÜİK ve B I P uygulamalarından B I P aradığımız cevap olacaktı. Ve son dört soruya geldik sevgili arkadaşlar. on birinci sorudayız. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda en yaygın kullanılan öğretim yöntem yönetim sistemi olarak öne çıkmaktadır. Ancak daha çok bir bilgi yönetim sistemi niteliğindedir.
Öğretmenler not girişlerini, öğrencilerin notlarını ve devamsızlık bilgilerini sisteme girerek okul idaresi ve velilerin öğrenci takibini yapabilmelerini sağlar. Öğretim yönetim sistemlerinde bulunması gereken içerik paylaşımı özelliği sınırlıdır. Yukarıda özellikleri anlatılan dijital form, platform aşağıdakilerden hangisidir? A. E B A, B. Mebbis, C. E-Okul, D. E-Yaygın, E. E-Kurs. Şıklarımız bunlar. Aradığımız doğru cevap C şıkkında bulunan E-Okul olmalı. Okul müdür yardımcısı İsmail Bey geldiği göreve başladığı okulda arşiv bilgilerinin dağınık bir vaziyette saklandığını fark etmiş ve dosyalardaki bilgileri bilgisayardaki Word belgeleriyle olarak düzenleyerek klasörlere ayırmıştır. İsmail Bey'in yapmış olduğu işlemler hangi kavramlarla açıklanabilir? A. Dijitalleşme, B. Dijital dönüşüm, C. Dijitalleştirme, D. Dijital okuryazarlık, E. Dijital aktarım. Şıklarımız bunlar. Aradığımız doğru cevap C şıkkında bulunan dijitalleştirme olmalı. on üçüncü sorumuz, öğrencilerin mobil teknolojileri ve interneti kullanarak her yerde ve her zaman öğrenme materyalleri elde etmelerini sağlayan öğrenme modeli aşağıdakilerden hangisidir? A. Hibrit öğrenme, B. Mobil öğrenme, C. Uzaktan eğitim, D. Geleneksel öğrenme, E. Bulut öğrenme. Doğru cevabımız mobil öğrenme olacak. Öğrencilere dijital ortamlarda bilgi toplamak, işlemek, analiz etmek, bilginin güvenilirliğini doğrulamak, sentezlemek ve sonuçlarını ifade etmek üzere öğrenme etkinlikleri, ödevler veya değerlendirme etkinliklerinin planlanması. Yukarıda yer alan öğrenenlerin dijital yetkinliklerini gerçekleştirme basamağı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. A. Dijital iletişim ve işbirliği, B. Dijital içerik oluşturma, C. Bilgi ve medya okuryazarlığı, D. Sorumlu kullanma, E. Dijital problem çözümü. Aradığımız cevabımız bilgi ve medya okuryazarlığı olmalı. Ve son sorumuz, aşağıdakilerden hangisi UNESCO tarafından öğretmen yeterliliklerini geliştirmek için ortaya konmuş değerler arasında yer almaz? A. Temel mesleki bilgilerde yetkin olma. B. Kapsayıcı eğitim kültürünü yaygınlaştırma. C. Zorunlu hizmet içi eğitimlere katılma. D. İnsani becerileri kazandırma. E. Öğrenme topluluğu ve öğrenen organizasyon. Cevabımız C şıkkı. Arkadaşlar herkese sınavda başarılar dilerim. Kolaylıklar.